Efendim merhabalar. Hararet TV Sıkıcı Sohbetler'de kimsenin sponsor olmadığı bir programla daha karşınızdayız. Öncelikle dergimizin 8. sayısını, yaz sayımızı tanıtmak isterim. Bundan bir bahsedelim. Dergimizin kapağında aslında hepimizin kanayan yarası olması gereken bir konudan bahsettik. Ama aldığımız tepkiler, ne yazık ki bunu söylemek zorundayım, bunun aksini kanıtlar nitelikte. Kapağı inceleyenler neyi kastettiğimizi daha iyi anlayacaklardır. Ancak biz Doğu Türkistanlı vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın acısına değinmeye çalışırken aksi bir tepki aldık ne yazık ki şimdiye kadar. Bu bizi bir nebze üzdü. Bunu beklemiyorduk çünkü biz. Dergimiz şöyle bir dergi. Ali Emre hocamızla bir söyleşimiz var. Onun dışında 30 civarı arkadaşlarımızın yazıları var. Biz çok severek hazırladık. Sizin de tabii ki okumanızı isteriz. Şimdi konumuza geçelim. Bugün Zekeriya arkadaşımız bizimle. Onunla beraber ilişkiler hakkında bir program yapmak istedik. Söz sende Zekeriya, ne söylemek istersin?
Burada ben şunu görüyorum abi günümüzde. O bizim hayalimizdeki ilişkiler, romanlardaki ilişkilerle bugünün iletişimi, yani genel başlıkta çok farklı. Bu arada yalnız bir adam olarak söylüyorum ki kimseye laf gitmesin. Hani bırak bir ilişkiyi, birlikteliği, oturup böyle dolu bir sohbet edebilecek karşı cins bulamıyorsun yani abi. Hepsi farklı dünyalarda mı diyeyim artık. Böyle bir sıkıntı var.
Benim burada yorumum şu. Aslında nasıl birini arıyorsan kendin de öyle biri olman gerekiyor bir nebze.
Evet.
Örnek veriyorum, senin için söyleyeyim mesela. Sen işte okumaya yazmaya önem veren, işte kültüre önem veren, kendine bakmayı seven bir adamsın. Yani benim tanıdığım kadarıyla. Senin de bulacağın kişi hemen hemen benzer özellikler taşıması gerekiyor. Kendi adıma söyleyeyim. Benim hanım da mesela işte olabildiğince okuyan, araştıran, öğrenmeyi seven biri. Bu anlamda biz mesela evliliğimizde bana alan açıyor. Beni zorda bırakmıyor. Ben örnek veriyorum gece çok geç saatlere kadar çalışırken artık yeter kapat gel demiyor mesela. Benim işimin ciddiyetini biliyor. Bu yüzden beni rahat bırakıyor. Yani eğer okumanın, yazmanın, çalışmanın, üretmenin veya genel kültürün kıymetini bilmeyen bir insan olsaydı bana alan açmazdı. Çünkü bu birçok insana göre şey geliyor mesela, boş iş. Okuyup da ne yapacaksın diyor mesela adam. Bak şurada yığınla kitap var. Sana mutlaka soruyorlardır. Hepsini okudun mu bunları?
Bunun bir süreç olduğunu göremiyorlar ve sadece dekordan ibaret zannediyor.
Evet.
Yani ya da bir koleksiyonerlik gibi falan. Burada bak bir tane dizi vardı abi. Şimdi adını vermeyeyim de. Orada klasik replik vardı. Sevgi, saygı, anlayış diye.
Evet.
Gerçekten sevgi, saygı, anlayış yani.
Ya evet, tabii ki sevgi, saygı, anlayış ama işte hani sac ayağı derler ya, üç denge. Bir tanesi eksik olunca, işte sevgi olmayınca saygı ve anlayışın da bir anlamı kalmıyor. Ya da saygı olmayınca sevgi ve anlayışın da. Zaten birbirini tamamlayan şeyler üçü de. Birbirinden bağımsız şeyler değil. Mesela örnek veriyorum, senin için kendine göre söyle tabii bunu. Bütün topluma mal etmeden. İdeal eş nasıl biri olmalıdır?
Dış görünüş mü?
Onu sen mi diyeceksin? Aşağıya da Instagram'ını yazarız senin.
Dergiyi emellerimize Şöyle yani ben işte tarihle ilgiliyim ya da siyasetle ilgiliyim, benimle aynı bölümden olsun, aynı şey. Bu değil. Ama mesela ya bir dolu olması lazım abi. İlla para getirir değil. Bugün her şey parayla indekslenmiş. Atıyorum mesela bir müzik dalında kendini adamış olur, bir şey yapmış olur, resim olur, fark etmez. Ya da işte edebiyatın başka türleri olur. Bir alanda hayatta bir şey getirmiş olsun ya. Yani boş paket gibi geliyor abi. Olmuyor, anladın mı yani? Çevrede insanlar var. Meslek bulana kadar bir kamçılama var, bir ülküsü var. Mesleği buldu mu hayat bitiyor. Direkt emekliliği beklemeye başlıyor. Bak bu kafada olmasın mesela.
Evet.
Devam eden bir süreci olsun.
Gelişim bir yerde duruyor diyorsun, değil mi?
Aynen öyle.
Hani o anlamda herkesin bir tırnak içinde söyleyeyim kızıl elması olması gerekiyor.
Evet.
Yani asıl ulaşılması gereken büyük hedef mesela. Örnek veriyorum işte kamu yönetimi mezunusun, hemen memur oldun ya da öğretmenlik okudun, öğretmen oldun, bitti. Hayat bu değil.
Konu Oğuz'a gelecek. Selam olsun buradan. Telif açmasın bize. Onun bir lafı var abi, çok sevdim. Diyor ki kendimi geliştiremediğimi fark ettiğim gün ölsem de diyor bir anlamı yok diyor. Bana anlamlı geliyor bu. Çünkü hayatı adam gelişimle indekslemiş. Bu illa maddi değil abi. Yani o gün bir gazetede okuyabilir en basitinden. Ama o gün yeni bir şey öğrenmiş oluyor.
Ama mesela geldiğimiz noktada bu tabii hayatın yani bütün dünya sisteminin de getirdiği nokta bizi. Dedemin de bir lafı var, ona da selam olsun diyeyim. İzlemez ama parasız adam gereksiz az şeyi vardır ya, meselesi vardır ya. Yani artık insanlar para getirmeyen işlere bir önem vermiyor. Yani bizim örnek veriyorum şu yaptığımız iş bize bunun maddi bir getirisi yok. Onu söyleyelim. Biz bunu tamamen sanat toplum içindir mantığıyla yapıyor. En neticede sanat yapıyoruz aslında baktığımızda.
Biz bir Hilal-i Ahmeriz abi. Modern Hilal-i Ahmer.
Yani abi. Yani bunun bize maddi bir getirisi yok ama insanlar işte para getirmeyen işlere boş iş gözüyle bakıyor. Ya zaten sanat para getirsin diye değil, ruhu doyursun diye yapılan bir iş yani. İşte bir işte şiir okumak veya yazmak, bir roman okumak, yazmak veya bir müzik. Yani baktığımızda mimari bile bir yerde bir sanat mesela. Keza aynı şekilde resim için de söyleyebiliriz aynı şeyi. Yani bunların hepsi işte bu sanat dediğimiz şey para getirsin diye yapılan bir şey değil. Ha şu da var mesela. Eğer alanında çok iyiyse bir insan, bir sanatçı zaten bu işten para da kazanıyor bir yerden sonra. Bu da bir gerçek mesela. Ama işte her şey para demek değil. Ama çok şey para demek. Bu bir gerçek.
Ama tatmin teke indirilmiş abi işte. Yani ekonomik tatmin bir makine gibi. Makineye işte girdiği atarsın ve çıktıyı verir. Ekonomik tatmini veriyorsun, bitti. Ama insan makine gibi değil. Bunun dediğin gibi sanatsal zevkleri var. Sosyal tatminleri gerekli. Bunlar unutulmuş. Ki zaten bugün sadece Türkiye'de değil, dünyada da sosyal bilimler gerilemekte. Yani bu işin akademik perspektifinde de. O yüzden yani böyle estetikten yoksun. Hatta şey vardı. Instagram'da bir post vardı, görmüşsündür. Binaların eski halleriyle şimdiki halleri. Bu kaybettiğimiz şeyler aslında biz farkında olmadan gidiyor. Sonradan fark ettiğimizde ise çok geç oluyor.
Şey diyebilir miyiz o zaman? Biz hayatın genelinde estetik anlayışını kaybettik.
Evet.
Peki senin için güzel nedir?
Güzel, kendine doyum sağlanamayandır abi ya.
Hı, güzel.
Çünkü bunu sadece dış görünüşe indirgersek doyumu sağlarsın. Hani 40 gün diye bir genelleme var ya, bir gözün alışır ya. Ama bunu sen karaktere, huya, ondan sonra davranışa indirdiğinde ona doyum sağlamazsın. Her gün yeniden his olur, bağlanma yaşanır. Topluma baktığımızda abi zaten hani 3 unsur olmuyor hiçbir zaman. Genelde ikisini alan razı oluyor zaten yani. Çünkü bakıyorum adam bir gün tanışıyor, bir ay sonra evleniyor. Ya bu nasıl mümkün olan? İşte oradaki onların evlilik tanımı ve beklentisiyle bizim gibi insanların diyeyim tanım ve beklentisi farklı bu konuda.
Evet, peki bir süresi var mı bunun? Diyorsun ya mesela bir ay sonra evleniyor diye. Yani kimisi mesela 10 yıl görüşüyor, ayrılabiliyor ya da 10 yıl sonra evlendikten sonra bile mutsuz olabiliyor. Kimisi bir günde tanışıp evleniyor, 3 ayda tanışıp evleniyor. Çok mutlu hayat.
Abi direkt evliliğe bağlamayalım da mesela bak ben ilişki için şunu söylüyorum. Benim tabii gözlemim bu. Eğer bir ilişki ortaya çıkacaksa abi ve ihtimali arttıracaksak bu sağlıklı olması konusunda iki unsur gördüm ben. Birisi senin yakın bir arkadaşın birini sana referans olarak bu bağlar, o şekilde ilerler. Çünkü o seni de tanıyor, onu da tanıyor. Bu ihtimali yükselten bir şey. İkincisi de evet, ikincisi de
Çöp çatanlık. Toplumumuzun ana damarı diyormuş.
ama rastgele değil abi.
Tabii canım.
İkincisi de şey, bir sürecin içerisinde olması lazım. Mesela bugün işte dışarıda okul olur. Tamam ama bu hani lisedeki günübirlikler gibi değil yani. Ya da bir iş yeri olur ya da bir aktivite kulübü olur, etkinlik yeri olur. Burada ortak bir gaye üzerine buluşup aynı yaklaşımı sergileyip belli bir süreci geçirdiğinde bu seni birbirine yaklaştırır. Orada da bunlardan biriyle kafan uyarsa abi bu o ihtimali daha da arttırır. Ama öbür türlü yok otobüste gördüm kasiyer güzeldi falan böyle olmaz abi bu işler.
Zaten o şey oluyor yani işte mutluluk değil haz odaklı yaklaşım oluyor mesela. Yani o an gözüne çok güzel gelebiliyor ama tanıdıkça uzaklaşabiliyorsun. Ben mesela tanım yapmam gerekirse senin yaptığın tanım aslında kendi açımdan bakmış olayım. Dedin ya doyumu olmayandır diye. Ben de şöyle söyleyeyim. O kişiyle buluşmak için bahane aramak. Bahane, sürekli bahane aramak mesela. Örnek veriyorum ben eve gitmek için bahane arayan bir adamım yani. İşte akşam olsa da eve gitsem hemen ama işten bıktığım için değil. Ya da dışarıdayım işte hemen işlerimi bitireyim eve gideyim. Çünkü beni evde mutlu bir yuva bekliyor yani. Bak ev değil, mutlu bir yuva bekliyor. Çünkü evi ev yapan şey içindekilerdir yani. O evde yaşanan şeyler.
Çok güzel bir noktaya değindin abi. Bak burada beğenmeden başlayayım. Birini görüyor, tam beğendim diyor. Ya tanımadığın birini nasıl beğenebilirsin mesela? Bu bana garip geliyor. İkinci olarak da ben özellikle Türk toplumunda abi evliliği bir görev listesi gibi görüyorum yani. Öyle oldu görüldüğünü düşünüyorum daha.
Bir başarı gibi görülüyor mesela.
Evet ya level gibi.
Evet.
Yaşını al, işte mesleğin olsun, evlen, çocuk yap, ikinci çocuk falan filan gidiyor. Yani bunu tik işaretine bağlamışlar. Öyle değil.
Yani mesela bir şey söyleyeyim. Aslında baktığımızda evlenmenin var ya mantık olarak hiçbir tutarlı tarafı yok. Çünkü Niye kendi kendine evlenip de sorumluluk alma gereği duysun? Ama yine de bu kadar insan evleniyor. Bu neden olabilir mesela sence? Benim cevabım var ama sana sorayım.
Abi çünkü Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinde de zaten belirtiyor, sevgi bir ihtiyaç. Ve burada evlilik sadece işte cinsellik falan değil. Çünkü orada o duygu şey olmadığı için zaten buna yöneliyor. Aksi takdirde hayvani bir ritüel gibi bir şey olur yani. Bu yuva, bahsettiğin o değerler o sevgiyi oluşturuyor. O kendini kalıtsallaştırabilmeyi oluşturuyor mesela. İnsanın ölümsüzlüğü çocuktur. Bunu sağlıyor. Dünyada iz bırakmasını sağlıyor ve bir fayda. Yani burada kendine, topluma, geleceğe dair bir fayda. Bu yüzden bence.
Anladım.
Evet.
Yani dediğin nokta en başta söylediğim Maslow'un işte piramidi. Sevgi ihtiyacı. Ya insan ne olursa olsun karşı cins tarafından sevilmek istiyor. Karşı cins senin hemen hemen yaş grubunda oluyor çünkü. İstisnaları saymazsak. Anne baba sevgisi gibi değil, kardeş sevgisi gibi, arkadaş sevgisi gibi değil. Başka bir sevgi. Zaten aşk dediğimiz şey bu. Sevda kelimesi var ya, sevda, süveyda Arapça bir kelime. Kara leke demek. Kalpteki kara leke. İşte kara sevda diyoruz ya.
Mecnun'da cinlenmişti.
Yani Mecnun de cinlenmiş de mesela aynı. Ama bunların mesela altyapısı yatan şey karşı cinsten beklenen sevgi ihtiyacı. Tabi bu artık kontrol edilemez seviyeye gelince süveyda oluyor, Mecnun oluyor. Artık neyse bu tür şeyler. Çok büyük bir şey ya. Gerçekten bak dünya sevgi üzerine kurulu derler ya. Yani ve tabii ki bir yerden sonra üreme ihtiyacı insanın. Çünkü neslin devamı. İçten gelen bir istek bu. Yani şeyde olan, insanın kodlarında olan bir şey. Çünkü ne olursa olsun üreme ihtiyacı insan hissediyor yani. Ama en nihayetinde sevgi güzel şey.
Ben sana sorayım.
Sor.
Sence bugünkü sevgiler mi, ilişkiler mi daha samimi, eskiden mi daha samimi? Yoksa böyle
Ben de sana soracak. Ben de sana soracak. Yani şöyle,
İşte Arife tarif gerekmez dedik böyle.
bence bugünkü ilişkilerin bu kadar sıkıntılı olmasının sebebi sosyal medya. Çok, çok, çok büyük iddialarla söylüyorum bunu. Sosyal medya bu kadar bizim görünürlüğümüzü arttırmamış olsaydı bugün biz ilişkiler anlamında sıkıntı çekmezdik. Örnek veriyorum işte bunu herkes konuşuyor aslında ama Twitter'a giriyorsun, tamam mı? Herkes mutsuz, herkes şikayetçi. Aynı adamın Instagram'ına giriyorsun, mutluluk pozları böyle gülüyor, eğleniyor falan. Hangisi sensin mesela?
Evet.
Bu insanlarda bir kargaşaya sebep oluyor. Yani duygu karmaşasına. Ama bakıyorsun işte Instagram kullanan birisi bakıyor. Ya şunlar tatile gitmişler, şunlar şunu yemişler. Biz niye gitmiyoruz deyince bak burada kırılmalar başlıyor yavaş yavaş. Çünkü kendini başkalarıyla kıyaslıyorsun. Ama Instagram'da kimse acısını paylaşmıyor mesela.
Bizim üniversite 1'de bir dersimiz vardı abi bununla alakalı. Hani davranış bilimleri üzerine. Orada hoca şey demişti. Eskiden sadece ünlülerin magazini olurdu. Şimdi herkesin kendi magazini var.
Evet.
Gerçekten bu PR böyle bir sonuç doğurdu yani.
Bir de mesela iletişim dersinde de söylüyorlardı bunu. İşte günü gelecek herkes bir dakikalığına ünlü olacak. Artık öyle bir hale geldik ki medyaya düşebiliyorsun ve kısa da olsa senden bahsedilebiliyor.
Ünlü olmak saçmalığa bakıyor.
Aynen. Kendi kitleni oluşturabiliyorsun mesela.
Tarık burada felsefe konuşsaydı, babaannesine tuz yedirseydi.
Tuz değil de tuz ruhu olsaydı kesin ünlü olmuştu. Ama işte geçmişin bize güzel gelmesinin sebebi bir, geçmiş olduğu için güzel geliyor bize. Çünkü geçmişe dair hatırladığımız birçok şey, belki bu işin romantik tarafındayız veya nostalji bizim hoşumuza da gidiyor da olabilir.
Evet, çocukken işte bir kıza kopardım verdim bir papatya. Bu daha masum gelir mesela.
Evet.
Ama bugün yine buradan bak bir yere bağlandı. Her şey çok hızlı ilerliyor abi. Bence bu da bunu baltalıyor.
Tabii tüketim işte. FOMO diyorlar mesela buna. Bu borsa içinde kullanıyorlar da ekonomi için. Fear of missing out. Anı kaçırma korkusu. Anı yakalayamama korkusu. Mesela sürekli yenilenme ihtiyacı mesela. Arka planda yatan şey bu.
Bir de abi önceden mesela filmlerde falan gördüğümüz köyde böyle bir tane adam var, bir tane kız var. İşte seviyor, o mendil atıyor falan, böyle bir sevda süreci gidiyor. Ama şimdi abi alternatiflerin geniş olması modern toplumla beraber. Çünkü modern toplum insanları bir araya getirdi. Şehirleşme aynı aralıktaki insanları topladı. Bu hani başka kollarda da oldu. Bu abi alternatif algısını yarattı ve bu alternatif algısı da o bağlantıyı özel olmaktan çıkardı bence. Yani nasıl? Şimdi çocuk bakıyor, tamam mı? Kız çok hoşuna gidiyor, çok iyi, çok güzel. Çocuk tutuluyor falan böyle kendi içinde. Sonra olmuyor. Zaman geçiyor. 2 gün başka bir kız görüyor. Bakıyor aynı şeyleri hissedebiliyor. Bu sefer diyor ki o zaman diyor bana bunu hissettiren o kız değil benim. Bu sefer de o dediğimiz işte karşılıklı olması gereken şeyler zedeleniyor. Çünkü kendi içinde onu görüyor sadece. Karşıdan kaynaklandığını düşünmüyor.
Evet.
Bu da karşıdakini özel yapmazsa ilişki de özel olmuyor zaten.
Aynen öyle. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Yani geriye mi gidelim? Eskiden her şey çok güzeldi falan. Eskiden şöyleydi, eskiden. Peki eskiyi verdiğimizde eskiyi yaşamak isteyen var mı şu an? Eskiyi övenlerin hiçbiri eskiye uygun davranmıyor. Bunu da konuşalım mesela. Eskiden şöyleydi, eskiden şu böyleydi bilmem ne. Peki öyle davranıyor musun sen? Hayır. Sen de yeni gibi davranıyorsun. Sen de yeniyi hemen hayatına adapte ediyorsun. Hemen sen de adapte oluyorsun mesela. Buradaki sorun ne peki o zaman? Ne yapmamız gerekiyor?
Ben burada abi şunu söyleyeyim. Mesela şu çok büyük bir tezat oluşturuyor. Diyor ki işte ben iyiyim, kendini biliyor, meziyetlerini biliyor, ahlakını biliyor. Tamam benim kötü bir niyetim yok. Bunu da biliyor. Yani kız olsun erkek olsun fark etmez. Ama diyor ben uygun bir bu konuda hani sevgi bağlamında bir partner bulamıyorum. Ama insanlara bakıyor da çevresindeki bildiği kişilere. Niyeti iyi değil, kendisi düşük kalitede bir insan diyeyim ama her gün birini buluyor. Bu onda bir iç çatışmaya sebep oluyor. Fakat buradaki çıkış noktası şu. O gördüğü insanların ölçütü çok düşük. Tek bir kriterden besleniyor. O yüzden bulması, eşleşmesi daha geniş oluyor.
Evet.
Kendisinin ise ölçütü fazla olduğu için bu onun aradığını daha zorlaştırıyor ve daha da değerlendiriyor. Çünkü meziyetler var. Bu yüzden daraldığı için o kesim onun bulması daha da zorlaşıyor. Burada da ne yapmamız gerektiği hususunda acele edilmemesi lazım abi bence. Çünkü çevremde öyle insanlar gördüm ki hayatta biri olmaz, bulamaz dediğim adamlar ta nereden buldu yani. Şimdi bu oluyorsa gerçekten nasip diye bir şey var abi.
Mutlaka.
O yüzden acele edip yanlışa meyletmemek, kendi nasibinin önüne başka bir şeyi kaçırmamak,
Kendini de korumak bu sürede.
kendini de korumak ve olmuyorsa da hani bunu kendinden direkt suçlayıcı olarak değil de şöyle olabilir. Ya zamanı gelmemiştir ya kendisi mesela şu an farklı bir kafadadır. Bir dönüşüm yaşaması gerekiyordur. O zaman o kişinin kıymetini bilecektir. O yüzden böyle bir yere o kişi şu anda hazır değildir mesela. O yüzden çok takmamak lazım abi. Yani burada ne yapılması gerekiyor? Sen kendi düzenini oturt. Sporun olur, kitabın olur, eğitimin olur. Fark etmez. Kendi hayat standartın olsun. Bu gelişim içerisinde gelen gelir, gelmeyen gelmez. Yani acele edip de düzenini bozmaya gerek yok.
Anladım. Yani bazıları da paraya öncelik veriyorlar. Tek önem verdiği şey o olabiliyor bazı insanların. Ahmet Uluçay'ın bir cümlesi vardı, kitabında geçiyor. Diyor ki hayatımda diyor en büyük pişmanlığım diyor eşimi ve çocuklarımı diyor fakirliğe mahkum etmek diyor. Filmler yüzünden işte film çekmek için falan işte bir sürü borca girdim falan diyor. Ve sonrasında şunu söylüyor, çok acı bir cümle ama hayatında gerçeği bir cümle. İnsanlar ahlaksızlığı bağışlayabiliyor ama acizliği asla diyor. Yani o kadar büyük bir yol gösterici cümle ki aslında günümüze geldiğimiz noktada. Çünkü ne kadar böyle hile hurda pis iş işte uğraşan adamlar varsa hepsi bey olarak karşılanıyor. Ne yazık ki geldiğimiz nokta bu. Üzücü bir şey. Böyle olmayın. Parayı hayatınızın merkezine koymayın. Evet, para her şey demek değil ama çok şey demek. Parasız da olmuyor ama her şey parayla da olmuyor.
Burada iki şey diyeyim abi bunu tamamlayacak. Hani bir laf var diyor ya. Hepiniz sonuca baktınız, hiçbiriniz süreci görmediniz diyor.
Aynen öyle.
Uğruna savaştığınız değerleri kaybettikten sonra savaşı kazanmanın gerçekten bir anlamı yok.
Çok güzel. Yani bunun üstüne zaten çok fazla bir şey söylemeye de gerek yok. Hayat amacınızı kaybettiyseniz eğer hayatın da bir anlamı kalmıyor yani. Hayatın anlamı çünkü para olarak bakıyorsanız uğrunda kendinizden geçtiğiniz şeyler bir gün günün sonunda acı bir fatura olarak dönüyor size. Ne yazık ki. Burada sohbetimizi bitirelim artık. Bizi
Dur. Yeni bir bölüm ekliyoruz ve bundan sonraki videolar için.
Peki.
Her programın sonunda bundan sonra bir 2-3 dakika kitaplarla alakalı ayırmayı düşündüm. Bu ara ne okuyorsun? Harika. Bize kısaca yazardan, kitaptan bahseder misin?
Bu ara yani kitaba yeni başladım. Shakespeare'in Macbeth'ini okuyorum. Güzel, şu an güzel ama bitmediği için bunun hakkında yorum yapmayayım. Yani güzel gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Shakespeare'i de şimdi eleştirmeyelim yani. <laughs> Adam İngiliz edebiyatının devi. Ama okuyun yani. Her anlamda. Dil gelişiminiz için ve edebi haz için bence Shakespeare okuması gerekiyor herkesin. Çünkü İş Bankası yayınlarının çevirileri çok iyi. Onu da söylemeden geçmeyeyim.
Anam mı babam mı Shakespeare Faruk?
Shakespeare'e laf söyletmem. Sen de okuyorsun.
Ben bu ara Bahattin Özkişi Sokak'ta okuyorum. Zaten kitapların resmini de şuraya bir yere koyarız. Güzel, biraz farklı bir sokak romanı. Senin romanlarından zaten aşikarız sokak atmosferine. İyi gidiyor, daha yarısını falan bitirdim. Deneyimlemek isteyen olursa ama alışıldığını dışında. Yani onu bilsinler. Tavsiye ederim, ince bir roman.
Tamam. Sohbetimizi burada sonlandıralım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah yeni programlarda tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bence güzel. Ben keyif de aldım.